Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte internet yok olduğu için Wi-Fi oynuyorum. İnternet var olduğunda YouTube'a atacağım galiba.
Я еле есть да, здесь или что-нибудь сказать.
Öyle bir şey. Ama şimdi çekiyorum. Ee, rekorum kaç? Rekorum üç yüz, e, üç yüz on sekiz. üç yüz on sekiz rekorum. Geçebilecek miyim bakalım.
Э, брат, хорошо, цену там магазин, что там магазин, у них офис.
Evet. Ay. Çok hızlı ölüyorum ben. Tam bilmiyorum oyunu. üç yüze kadar geldim.
Это надо выбрать
Arkadaşlar yorumlara yazın yani.
по
Ee, en fazla siz nereye geldiniz ya da hiç oynadınız mı?
сколько заказ, сколько это, заказ сделаешь, потом цена дают.
Ee, oynamadıysanız ben göstereyim şimdi. Hmm, yani oynadıysanız ya da şimdi oynayacaksanız yani videoyu durdurup oynayabilirsiniz.
А,
Yani şey oluyor, Google'a giriyorsunuz.
хорошо, да.
Google'a giriyorsunuz. Wi-Fi yoksa böyle oynayabiliyorsunuz. Güzel bir şey aslında. Şey, dinozor oyununu da biliyorsunuzdur. Bazılarınız biliyordur. Yani bilmem yoktur diye biliyorum. Hayır, üç yüz on üç ya. üç yüz on sekiz rekoruma çok az kalmıştı ya. Yorumlara yazın arkadaşlar. Siz kaça kadar geldiniz? Rekorunuz hangi kadar? Ee, söyleyin siz. Hatta ben göstereyim şimdi. Hmm, ben çıkıyorum hemen. Çıktım. Ee, Google'a tıklıyorsun. Bende şu an Wi-Fi yok. Tıklıyorsunuz. Ee, şey, şey yazıyorsunuz. Bir şeyler işte. Böyle şeyler yazıyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz. Böyle şeyler yazdığınız zaman böyle çıkıyor. Sonra buna tıkladığınızda oynayabiliyorsunuz. Hiç kesintisiz oynayabiliyorsunuz. Güzel bir oyun. Şeyi de göstereyim ben. Nasıl oynanıyor? Bu buradan girerseniz oynayamıyorsunuz ama şey yapabiliyorsunuz. Neydi? Hmm, neredeydi? Hemen bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar buldum. Buna giriyorsunuz yani. Ne diyor? Ciha Cihome. Cihome. Ona giriyorsunuz. Sonra böyle uygulamalar çıkıyor. Bu ne ya?
İnternet yok diyor, evet. Heh, bakın böyle. Direkt bu çıkmıyor. Size şey çıkıyor, YouTube falan şeyler çıkıyor. Sonra internetiniz yok olduğu için ona tıkladığınızda bu oyun geliyor. Böyle bunu da oynayabilirsiniz. Benim bunda rekorum değil. Benim rekorum şeydeydi, neydi? Bilgisayarımdaydı. Bilgisayarda çok büyük bir rekor kırmıştım. iki bine gelmiştim. Bunda dört yüz falan. Ha, bunda da iyi oynayabiliyorsunuz. Bu da, ama bilgisayar daha iyi görünüyor. Bilgisayardan daha hızlı, daha çok şey yapabiliyorsunuz. Ne oldu? Ha, baştan başa. Evet, bu da böyle bir oyun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni de atın arkadaşlar. O zaman hoşça kalın.